Herkese yeniden merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kolları yapıyoruz, kuyruğu yapıyoruz. Bir de yetişirse eğer, çok uzun bir video olmazsa kulakları da buraya ekleyeceğim ve diğer parçaları da birleştireceğim. Burun ve burnun üzerindeki o kahverengi detayı. Ama dediğim gibi hızlı hızlı yaparsak eğer, hızlıca bitirirsek ekleyeceğim. Çok uzun videolar olsun istemiyorum. Malzemelerimiz hazırsa başlayalım ama başlamadan önce de şunu belirteyim. Aslan tarifinin bitmesine çok az kaldı. Tarif bittikten sonra çekilişle aslanı bir kişiye göndereceğim ve bir kişiye de kit göndereceğim. Aslan kiti armasıyla birlikte. Videoyu izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve Instagram'da çekiliş postunu kaçırmayın. Hadi hazırsak başlayalım. Öncelikle sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkayı iki kere dolayarak yapıyorum ki el şu kısımda, yani şöyle bir şey olacak. Şurada açıklık olmasın pençe kısmında. Sihirli halkamı yaptım. 6 tane ilmek atıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şurayı az önce yaptım. <laughs> Düzeltme fırsatım da olmadı. Bunu çektiğimde bu geldiği için diğerini sıkıyorum. Bu detaylar zaten sihirli halka yapımı videomda mevcut. Oradan bakabilirsiniz bilmeyenler, yeni başlayanlar için. Halkamı kapattım. Buradan sonrası aslında hep bildiğimiz arttırmalar. Özel bir şey yok. Şimdi bütün ilmeklere çift batacağım. Toplam 12 ilmeğim olacak. Batamıyorum çünkü ip çok sert. Batılmıyor. Biraz fazla sıkmışım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. İlk sırayı bu şekilde yaptım. Az önce siz de şahit oldunuz. Şu sihirli halkayı çok fazla sıkmayın. Parmağım mahvoldu. Şunu biraz daha sıkıyorum ve şu ortayı iyice kapatıyorum. Şimdi buradan sonra bir tek bir çift, iki tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift ve 5 tek bir çift yaparak 42 ilmeğe kadar arttıracağım. Hemen bir tanesini göstereyim. Ardından arttırma işlemini zaten biliyoruz artık. 5 tek bir çift dahil olmak üzere arttırmalarımı yapacağım. Birincisiyle başlayalım. İp ayırıcı ipimi koydum. Bir tek, yana geliyorum. Bir çift. Allah Allah. Şunu yapıyorum. Bir çift oldu. Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Ardından dediğim gibi sihirli halkamı yaptım. Her ilmeğe çift battım. Bir sonraki sıraya geçtim. Bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar geldim. Bir sonraki sırada iki tek bir çift. Döndüm geldim. 3 tek bir çift döndüm. 4 tek bir çift dönerek geldim. 5 tek bir çift yapacağım ve oradan sonra beraber devam edeceğiz. Şimdi hızlıca şu arttırmaları geçelim. Seri arttırmaları bir bitirelim. 5 tek bir arttıra kadar arttırmalarımı yaptım. Toplamda 42 ilmeğim var. Şimdi bu 42 ilmeği hiç arttırma yapmadan öreceğim ki hafif şöyle bir örgü kendine toplasın. 5 sıra boyunca dümdüz örüyorum. Burayı da hızlıca örelim. Sonra birkaç püf noktalı, birkaç böyle detaylı yeri var. Oraya geleceğiz. 5 sıra boyunca dümdüz örüyorum hızlıca. 5 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi sıra geldi bilek kısmını oluşturmaya. Bu sırayı 42 ilmeğim var. Bu sırayı 5 tek bir azalt yapacağım ve 36 ilmeğe düşüreceğim. Ardından 2 sıra pençe şekli vereceğiz. Şimdi bu sırayı 5 tek 2 3 4 5 ve bir azaltı yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken 5 tane normal örüyorum. 1 2 3, 4 ve 5. Şimdi 3 kere yapacağım bu söyleyeceğim işlemi. Bir tek değil, özür dilerim. Bir azalt, bir azalttım. 5 tane ördüm, bir azalttım. Şimdi bir azalt, 3 ör. 2, 3. Birincisi bitti. Bir kere daha yapıyorum. Bir azalt, 3 ör. 1, 2, 3. Son bir kere daha. Bir azalt, 3 ör yapıyorum. 1, 2, 3 ve orası bitti. Şimdi bir tane eksiltiyorum ve sıra sonuna kadar dümdüz örüyorum. 14 ilmek kaldı. Bunu sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna geldim. Bu sırada önce 7 tane ilmeği örüyorum. 1, dümdüz, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeği ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yaptım. Şimdi 6 tane ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir tane daha azaltıyorum. Ve geriye kaldığı sıra sonuna kadar 15 ilmeğim. Bunu da dümdüz örüyorum. Sıra başına geldikten sonra da bir sıra boyunca elimde 30 ilmeğim var. Bir sıra boyunca dümdüz öreceğim tekrar. Dümdüz örmemi de bitirdikten sonra geldim tekrar sıra başına. 3 tek bir azaltla sıra sonuna kadar geleceğim. Biraz daha azaltma yapacağız. 3, 2, 3, Bir eksilt diyeceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. 24 ilmeğim kalmış olacak elimde. Bileğin artık o hoş eğimini verdim. Artık arttırmalarım, eksiltmelerim bitti. Buradan sonra 19 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz yukarıya kadar öreceğim ve kolun o uzun kısmı oluşmuş olacak. Şurası pençe kısmıydı. Buradan sonra 19 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan örüyorum ve kolumu bitiriyorum. Kol çok basit. Birazdan kuyruğu anlatacağım. Kuyruk daha da basit. 19 sıra boyunca dümdüz 24 ilmeğimi ördüm ve artık kolum hazır. Şuradan ayırıcı ipimi de çekeyim. Sıra başı olarak kullandığımı. Bu parça ipleri atmıyoruz çünkü bunlar sıra başlarını belirlemede çok yardımcı oluyor ve bu şekilde çok ip ziyan oluyor amigurumi oyuncaklar örerken. Bunları ben bir kutuya koydum. O kutudan çıkarıp kullanıyorum. Şimdi içine elyaf doldurmayı unutmuyoruz. Elyafın ben size miktarını da az çok söyleyeyim. Burası yine sıkı sıkı. Şurası biraz az sıkı. Yavaş yavaş sıfır. Şurada hiç yok. Çünkü buraya da çok fazla doldurursanız kolu diktiğinizde böyle kalır. Eğilmez. Bizim istediğimiz ne? Şunu gövde olarak düşünelim. Şöyle yapayım. Bizim istediğimiz ne? Bu şekilde durması. Yani şunu gövde olarak varsayalım. Böyle durmasını istiyoruz. Çok doldurursanız böyle açılacaktır. Şimdi şurayı da göstereyim. Dikiş kolay olması için normalde sıra sonu burası. Şöyle birkaç sıra değil, birkaç ilmek söküyorum. Fazla söktüm bir tane. Şöyle bir tanesini geri öreyim. Bitiş sırasındayım. 19. sıradayım. Dikerken yana dikeceğiz kolay olsun diye. Dikiş şu şekilde olacak çünkü. Şöyle yapıyorum. Yandan ilmek kapama diyorum ben buna ama. Sıradaki ilmeğe normal sık iğne yapar gibi battım. Hemen karşısındakine de batıyorum. Çıkarttım. Ne olmuş oldu? Şurası kapanmış oldu. Şimdi artık dümdüz karşılıklı yapabiliriz. Hemen bir daha gösteriyorum. Hemen yandan battım. Hemen karşısında hangisi denk geliyorsa çıkarttım. Bir daha. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyorum.
Sıra sonuna geldim. Görüntüm böyle oldu. Bu dikerken bize dikiş kolaylığı sağlayacak. Dikişi de göstereceğim. Şuradan dikerseniz daha temiz bir görüntü elde edeceksiniz. Dikmek için de ipimi bir miktar uzun bırakıyorum. İkinci kolu da aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi buradan sonra sıra geldi kulaklara. Hadi bakalım kulaklara başlayalım. Hemen sihirli halkamı yapıyorum. Yine iki kere doladım. Aslında bir kere dolayabilirsiniz. Bu şeyde kalıyor. Nerede kalıyor? Yelenin içinde kalıyor. Hiç görünmüyor bile. Hatta kulak nerede kulak nerede diye soranlar var ama yine bir sağlam yapalım. 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Halkamı kapatıyorum. İlk etapta halkayı çok sıkmıyorum. Az önce, daha doğrusu videonun başında yaptığım hataya düşmemek için batamamıştım hatırlıyorsanız. Şimdi her ilmeğe 6 sık iğnem var. Her ilmeğe çift batıyorum. 12 sık iğne elde ediyorum. 12 sık iğneyi elde ettim. Şimdi şu boşluğu bir kapatalım. Onun için de şu ortadaki ipi güzelce sıkıyorum. Şimdi bunu ayraç olarak kullanıyorum. Bu 12 ilmeği dümdüz örüyorum. Bir sıra hiç arttırmadan 12 ilmeği örelim bakalım. Sıra sonuna geldim. Şimdi bu sırada 18 ilmeğe çıkaracağım ilmek sayımı. Bunun için bir tek bir çift yapacağım. Hemen onu da yapalım. Bir tek bir çiftle sıra sonuna kadar gidiyorum. 18 ilmek elde ettim. Artık örgünün şekli de zaten az çok belli olmaya başladı. Şimdi bu 18 ilmeği bir sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan örüyorum. Tekrar sıra başındayım. Şimdi 18 ilmeğimi 2 tek bir çift yaparak 24 ilmeğe çıkarıyorum. Ve bu sıradan sonra 3 sıra daha 24 ilmeği dümdüz örüyorum. Şimdi hemen 2 tek bir çiftle başlayalım. Sıra sonuna gelelim. 2 tek bir çift. Sıra sonundayım. 3 sıra boyunca dümdüz bu 24 ilmeği örelim.
Kulağımızın son hali bu şekilde. Dikiş için kolay olması adına yine az önce kolda yaptığımızı kulağa da yapalım. Şunu artık içinde bırakabilirim. Bununla işim kalmadı. Biraz şöyle yapalım. Nasıl yapmıştık? Buradan batıp karşısına geçmiştik. Buradan karşıya, yandaki ilmekten karşıya geçerek kulağı bitiriyoruz. Kulağın son görüntüsü böyle oldu. Bunu dikerken tabii ki de aslanın kafasına böyle dikmeyeceğiz. Biraz daha kedilerin kuyruğunu, kuyruk diyorum. Kedilerin kulağına. Şimdi kuyruğa geçeceğim de <laughs> o aklımda. Kedilerin kulağına bakarsanız biraz daha böyle olur. O yüzden şu şekilde dikeceğiz. Kedi kulağı havası verecek. Tabii ki dikiş için ipi biraz uzun kesiyorum. Kulaktan bir tane daha yapacağım birazdan. Şimdi kuyrukta aslında yapacağımız neredeyse hiçbir şey yok gibi. Sadece biraz sabırlı olacağız ve 57, 58 istersek 60 sıra boyunca öreceğiz dümdüz. Önce sihirli halkamı bir yapalım. Sihirli halkamız hazır. Şimdi 6 sık iğne yapıyoruz her zaman olduğu gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halkayı kapatıyorum. Çok fazla sıkıştırmıyoruz. Videonun başında gördünüz ne kadar batamadığımı. Çok sıkıştırmadım. Şimdi 6 sık iğnem var. Bunu 12 sık iğneye çıkaracağım. Ne yapacağım bu yüzden? Her ilmeği çift batmam gerekiyor. Bir batalım. Bu sırayı çift dönüp geliyorum. 12 ilmeğim var. Sihirli halkamı güzelce sıkıştırıyorum. Buradan sonra ne yapıyoruz? Bu 12 ilmeği dümdüz örüyoruz. Kaç sıra örüyoruz? Ben ortalama 57-58 sıra kadar örüyorum. İlmek ayırıcı kullanmıyorum çünkü şimdi başlangıç yeri burası. Buradan itibaren yukarı doğru geldiğiniz yere kadar sayabilirsiniz. Farz edelim ki bu kuyruk, içine yün doldurmayı da söyleyeyim. Farz edelim ki bu kuyruk, burası uç kısmı, burası birleştirme kısmı. Uç kısmı neresi olacak o aslanın kuyruğunun ucunda tüyler var ya takacağımız yer. Şurası, yani başladığımız yer olacak.
Şimdi dibine elyafı fazla koyabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ama çok sıkı sıkı olmasın. Yani şu koldaki gibi sert bir durum olmasın. Ne kadar olsun? Şimdi kuyruk aşağı düşecek. Kuyruğun böyle bol bir yapısı olması lazım. O yüzden içine belli belirsiz. Yine ben koyduğumda gösteririm. Belli belirsiz koymak gerekiyor. Eğer özellikle şu kısmına, yani gövdeyle birleşecek kısmına çok fazla yün koyarsanız kuyruk şöyle aşağı düşmeyecek de, şöyle göstereyim, aşağı düşmeyecek de böyle dimdik duracak. Çok garip bir görüntü olacak. Şimdi bunun tek işi var. 57, 58, isterseniz 60 sıra dümdüz örmek. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. O yüzden bunu videonun sonunda bitirmiş haliyle vereceğim. Burun üzerindeki yere geçeceğim şimdi. Yine de şunu birazcık ilerleteyim. Dümdüz örüyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu ip içeride kalsın diye araya koydum. İşaretleyici takmak zorunda değilsiniz. Ördükçe şekil alacak. Örgü ilerledikçe elyafı koyun. En son koyarsanız eğer bir yerde birikip dibine doğru gitmeyecektir. Dibine dediğim gibi biraz fazlaca koyabilirsiniz ama özellikle yarıdan sonra artık belli belirsiz koymaya başlayın ki kuyruk dikelmesin. Bu şekilde çok uzun bir süre öreceğim. Belki de bu aslanın en sıkıcı ilk yeri ya da ikinci yeri olabilir. Saçlar da <laughs> gerçekten, yeleler de çok sıkıcı. Çok uzun sürüyor çünkü işi. Kuyruk biraz kendini toparlamaya başladı. Bunu 58 sıra boyunca dümdüz öreceğim. Şimdi burun detaylarına geçelim. Geldik ağız ve burun detayına. İlk olarak beyaz olan kısımdan başlıyorum. Bunun da yine hiç zor bir yanı yok. Sihirli halkamı ikili yapmayı tercih ediyorum. 6 sık iğne yapacağım şimdi. Her zamanki gibi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamı kapatıyorum. Nako pırlantadan sonra aşırı iyi geldi bu ip. Yarnart Jeans bu arada ipin markası. Merak edenler için. Çok az kullandığımız için kullandığınız ipin markası hiç önemli değil. Şimdi sihirli halkamı yaptım. 6 tane sık iğnem var. Bunu ilk sırada her ilmeğe çift batacağım. Ardından bir tek bir çift yapacağım. Sonraki sırada 2 tek bir çift. Sonraki sırada 3 tek bir çift. Sonraki sırada 4 tek bir çift yapacağım. Ve 36 ilmeğim olacak. O zamana kadar hızlıca şu arttırmaları yapalım.
Arttırmalarımı yaptım. Birazcık küçük gibi geldi gözüme. Bilmiyorum, birleştirirken, eğer kafayla birleştirirken hala gözüme küçük geliyorsa bir iki sıra daha arttırmaya gidebilirim. Biraz sıkı ördüm sanıyorum ki buna. Ya da bilmiyorum, ipim mi ince geldi. Daha öncesinde farklı bir ip kullanmıştım. Aklınızda bulunsun. Sizin de eğer böyle oluyorsa, hiç bugüne kadar gerçi bir şikayet gelmedi. Aa, benimki çok küçük oldu diye, ama eğer küçük oluyorsa 4 kere değil de 5 kere arttırabilirsiniz. Ben şu anda tarife sadık gidiyorum tarifime. Ve 4 sırada bu arttırdığım ilmekleri hiç arttırma yapmadan biraz daha bol örmeye çalışayım. Biraz fazla sıkmış olabilirim. 4 sıra boyunca hiç arttırma, eksiltme yapmadan bunu örüyorum. Ve beyaz kısım bitmiş olacak böylece. Ve 4 sıra boyunca dümdüz ördüm. Sanıyorum ki bu oldu. Boşuna endişelendim. Çünkü şöyle kafanın üzerine koyunca evet, standardı yakalamış gibi oluyorum. İçine elyaf da doldurunca bu normal görüntüsünü alacak. Bir an küçük oldu gibi geldi ama bir süredir aslan yapmıyordum. <laughs> O yüzden gözüme öyle görünmüş olabilir. Dikiş için ipi uzun kesiyorum. Ve şimdi şu burnun üzerindeki sarılı kahveli kısma geçelim. Gerekli olan ilk önce kahverengi ip. Kahverengi iple şöyle bir sihirli halkamı yapayım. Burayı hızlı geçelim mi? Hadi hemen 6 sık iğneyi yapıp geleyim. Sihirli halkamı yaptım, geldim. Kahverengi ipimleyim. 6 tane sık iğnem var. Şimdi bundan sonraki sırada bir tek bir çift yapacağım ve 9 ilmek elde edeceğim. Birlikte yapalım. Bir tek, yanına bir çift. 3 oldu, olamadı. Oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet oluyor. 3, 4, yan tarafa 5, 6 birlikte. 7 yalnız başına, yan tarafa 8, 9 birlikte. 8, 9 birlikte. Şimdi 9 ilmek elde ettik. Bunu da boşuna sardım. Şunu şöyle biraz sıkılaştıralım. Şimdi bu sırayı 9 ilmeği hemen örelim. Hiç arttırma eksiltme yapmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sona geldik. 9. Bu ip de kalın bir ip. Elimi acıtıyor. O yüzden bu kadar yavaş oldu. Bir sıra dümdüz ördük 9 ilmeğimizi. Şimdi ilk sırada 2 tek bir çift yapacağım. Arttırmış olacağım. Sonraki sırada 3 tek bir çift. Sonraki sırada 4 tek bir çift yapacağım. Kahverengi ipteyim. Şu 3 sırayı arttırmalı yapalım ve tekrar devam edelim. Arttırma sıralarım bitti. Şimdi buradan sonra renk değiştireceğim. Sarı ipi alıyorum. Renk değiştirirken dikkat etmemiz gereken, bilmiyorum daha önce söyledim mi? Bir kere şöyle bir kere zincir çektim. Çekebiliyorsanız 2 tane çekin ki sökülmesin sonrasında. Bu ipi aldım, şuraya taktım. Kahverengiyi çekiyorum. Görüntü bu. Ve devam ediyorum. Hiç blow, flow vesaire bir şey yapmadan normal ilmekleri örüyorum. Şu kahverengi içeri alayım. Örgümün şöyle arasına sıkıştırıyorum. İlk sırayı şöyle bir örelim. Bu sırada dahil olmak üzere sarıyla toplamda 5 sıra öreceğim dümdüz. Hiçbir şey yapmadan. Bunun içine elyaf koymuyoruz bu arada. Soran olmadı. Ben de söylemedim. Şimdi aklıma geldi ama bunun içine elyaf koymuyoruz. Bir iki tane öreyim. İpi hep arasında yürütüyorum ki sağdan soldan sökülme olmasın. Ne kadar yürütüyorum? Bir 4 ilmek, 5 ilmek yürütseniz yeter. Şimdi kahverengi ve sarı ipin fazlasından kurtuluyorum. Şunu da şuradan kesiyorum. Yürüterek getirdim buradan sıra başı diye. Aslında kesmeseydim ya. Neyse. Şuradan sayarız 5 olduğunu. <laughs> Çok dert değil. İlmek işaretleyiciye gerek kalmadı şu anda. Nasıl olsa şurada bir yerde olacak sıra başı. 5 sıra boyunca siz kesmeyin ipi. 5 sıra boyunca Dümdüz bu sarıyla örüyorum. 5 sıra dümdüz ördüm. Görüntü bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Sıra başını kaybettim ama bu bir problem olmadı. Çünkü arttırma, eksiltme vesaire yapmayacaktık. O yüzden 5 sıra örüp bırakacaktık. Bunu nasıl takacağız? Bunu şu şekilde yapıyoruz. Ama kafayla birleştirme sırasında yapıyorum. Ben şimdi bunu buraya takarsam oldu olmadı belli değil. Olmaz. Bir de bunu da ilmekleri yan olarak kapat. <laughs> Bu çok anlaşılmayan bir terim oldu. Bu galiba bir tek benim kullandığım bir terim. Ne deniyor buna bilmiyorum. Ama kollarda ve kulakta yaptığımız gibi burada da yapıyoruz. Burada dikişin rahat olmasından ziyade görünüş açısından ön planda olan bir yer olduğu için daha düzgün durması bizim için önemli. <clears throat> O yüzden burayı da şöylece kapatıyoruz. Bence çok güzel oldu. Şuranın arkada kalmasına dikkat edin. Burası güzel görünüyor çünkü. Bunu da dikiş için ipini bir tık uzun kestim. Kolumun biri hazır. Biri yarım. Onu tamamlayacağım. Burnum hazır. Ağız kısmım hazır. Kulağımın, eyvah. <laughs> Kulağımın biri hazır ve kuyruğum şu an bu vaziyette. Ben şu eksiklerimi bir tamamlayayım. Geleyim. Son hallerini size tekrar göstereyim ve videoyu kapatalım. Ve artık bütün parçalarımız hazır. Kafa hala yarım. Kafayı birleştirme videosunu yaparken tamamlayacağız. İçine silikonunu, elyafını doldururken gözlerini takacağız. Şöyle ağız kısmını dengeleyip gözlerin yerini bulduracağız. Sonrasında kafayı doldurup boyunla birleştireceğiz. Bütün parçalar hazır. Bir sonraki video parçaları birleştirme videosu olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.